Merhabalar, nasılsınız? Teşekkürler. Bu ne haber? Kardeş ne haber?
Hoş geldiniz başkanım.
Ne var ya?
Sağ olun, siz de iyisiniz.
Muhtarlar ne yapıyorsunuz ya?
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Vallahi hiç ayrılmıyorsunuz, helal olsun. Normalde rakip olursunuz. Vallahi ayrı başkanım. Belli olmaz, belki birleşim var ya.
Olursa olacak, yapacak bir şey yok.
Takma kafana birleşim.
Yok hocam.
Hayır.
Tamamdır.
Cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Başkanım.
Kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sosyal mesafeye ve maske takmaya dikkat edersek seviniriz. Teşekkür ederiz. Bu alandaki misafirlerimizi sol tarafa ağaçlarımızın olduğu kısma alırsak çok memnun oluruz.
Nasıl keyifler? İyi. Güzel. Aile nerede?
Lütfen sosyal mesafeye dikkat edelim. Buradaki misafirlerimizi, konuklarımızı sol tarafta ağaçlarımızın olduğu kısma alırsak. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektör Yardımcım, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, ilçe sağlık müdürümüz, kıymetli muhtarlarımız, dernek ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, ilçemizin değerli basın mensupları. Silivri Belediyesi Kavaklı Mahallesi Kenan ve Çelebi Nakip Aile Sağlığı Merkezi ve 112 Acil Servis İstasyonu temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizleri ülkemizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Ruhları şad olsun. Değerli konuklar, temel atma törenine geçmeden önce konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli müftüm, ilçe jandarma komutanım, ilçe sağlık müdürüm, siyasi partilerimizin çok kıymetli ilçe başkanları, kıymetli meclis üyelerim, esnaf odalarımızın, sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetlerimle, sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Silivri'de yola çıktığımız gün bütüncül bir anlayışla Silivri'yi yönetme arzusunda olduğumuzu ve kendimize bunu şiar edindiğimizi söylemiştik. Her işin başı da sağlık diyerek sağlık yatırımlarında yola çıkmıştık. Ve biz yürümeye başladığımızda Silivri'de dağların, tepelerin, ova, derelerin, denizlerinde yol olacağını söylemiştik. Çünkü bunu söylerken Silivri'nin güzel insanlarına, Silivri'deki huzur iklimine, Silivri'deki kardeşliğe inanarak, güvenerek ve buradan güç alarak bu ifadeleri söylemiştik, bu ifadeleri kullanmıştık.
Hayrın, hasenatın, bağışın Osmanlı'dan, Türk kültüründen, vakıf kültüründen süre gelen çok güzel bir anlayış olduğunu, hayır yapmanın, hasenat yapmanın çok önemli olduğunu da vurgulayarak devam etmiştik. 2 yıldır bağışçılarımızla, sponsorlarımızla, hayırsever iş insanlarımızla ve hayırsever ailelerle birçok projeye imza attık. Bugün de her biri birbirinden kıymetli, yine bir kıymetli bağışçı ailesiyle, Nakip ailesiyle, Kenan Beyefendi ile, Nüket Hanım'la ve kıymetli ailesiyle bir arada bulunmaktan duyduğum mutluluğu ifade ediyor. Onlara huzurlarınızda Silivri adına teşekkür etmek istiyorum. Evet, burada Silivri Belediye'mize ait bir arsanın üzerindeyiz. Bu arsayı tahsisini İlçe Sağlık Müdürümüz burada. Sayın Kaymakamımızla her zaman bu noktada fikir alışverişimize beraber yürüyüşümüz noktasında Silivri'nin kazandığı projeler var. İl Sağlık Müdürlüğümüzle görüştük ve Silivri Belediyesi olarak bu arsayı üzerine bir aile sağlık merkezi ve 112 acili içerisinde bulunduran çok şık bir projeyle Gümüşyaka'da yaptığımız sağlık ocağının biraz daha büyüğünü, içerisinde 112'nin de olduğu ve ona ilave olarak da hemen sol tarafımızda gördüğümüz mevcut aile sağlık merkezinin de burası bittikten sonra yıkılarak Kavaklı'da yaşayan, Kavaklı'daki mahalledeki hemşerilerimizin, hanımefendilerin, çocukların kullanacağı bir mahalle parkını da Kavaklı'ya kazandırmış olacağız. Bu yönüyle hem sağlık ocağı hem çocuklarımızın, gençlerimizin oynayacağı ve ailelerimizin piknik yapabileceği, kamelyaların altında dinlenebileceği bir mahalle parkını da beraberinde kazandırmış olacağız. Ben pandemi şartlarında sözü daha fazla uzatmadan burayı varlıklarla şereflendiren her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum ama bugün teşekkürün en büyüğünü Nakip ailesi hak ediyor. Ben bir kez daha hem şahsım hem belediyem hem de Silivri'de yaşayan bütün vatandaşlar adına Kenan abi sizlere ve ailenize şükranlarımı, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arada benden sonra konuşma yapmak üzere Sayın Kaymakamım Ali Partal Beyefendi'yi mikrofonu arz edeyim. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanım teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, değerli mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum değerli temsilcileri, sevgili Kavaklılı hemşerilerimiz, Nakip ailesi, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün inşallah hayırlı bir günde, hayırlı bir yatırımın temelini atacağız. İlçemizde yaklaşık 4 yılı tamamladım. 5. yıla doğru gidiyoruz. Bu 5 yıl içerisinde birçok yatırıma şahitlik yaptık. Devletimiz birçok alanda yatırımlar yaptı. Özellikle eğitim alanında yaptığımız yatırımların haddi hesabı yok. Şu anda ilçemizde inşallah önümüzdeki eğitim öğretim döneminde tekli eğitim olarak devam edeceğiz. Ve yine Silivri depreminden sonra zarar gören okullarımızın yenileme çalışması ve yine güçlendirme çalışmalarımız da hızla devam ediyor. Bununla birlikte yine eğitimin dışında birçok alanda da yatırımlar var. İşte güvenlik alanında Silivri İlçe Hizmet Binası, Emniyet Müdürlüğü Hizmet Binası ve Selimpaşa Polis Merkezimiz, İlçe Jandarma Komutanlığımız da son aşamaya geldi. O da bitmek üzere. Bunlar gerçekten çok değerli yatırımlar. Bunları devletimizin direkt olarak yaptığı yatırımlar. Ama bunun yanında bizim ilçe belediyemizle, Silivri Belediyemizle birlikte ortaklaşa yaptığımız yatırımlar da var. Mesela yüzme havuzu. Bir kısmını belediyemiz tamamlıyor üzerinden. Bir kısmını Spor Bakanlığımız, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın bütçesinden ve üzeri de belediyemiz tarafından sağlanan bir yatırımla devam ediyor. Yine sağlık alanında şu anda devam ettiğimiz çalışmalar, biz Silivri Belediye'mizle, Volkan Başkanımızla beraber hareket ediyoruz. Bütün mahallelerde hem sağlık tesislerini, aile sağlığı merkezlerini nasıl yenileriz, nasıl modern bir yapıya kavuştururuz, bunların çalışmasını yapıyoruz. Tabii bunları yaparken hem devletimizin hem de Silivri Belediye'mizin desteğini alıyoruz. Bugün de yaklaşık işte 2 aydır görüşüyoruz Nakip ailesiyle, Kenan abiyle, Nüket Hanım'la, başkanımızla görüşüyoruz. Bir araya geliyoruz. Bunu nasıl yaparız? Abimiz dedi ki illa dedi bu Kavaklı'da olacak. Kavaklı'nın dışında olmayacak dedi. Öyle olunca tabii abimizi de biz kıramadık tabii ki. Başkanımız da dedi ki ya bu zaman bizim dedi yerimiz var. Bu yerde yapalım. Yani önünü açalım dedi. Belediyemize ben tekrar teşekkür ediyorum. Nakip ailemize teşekkür ediyorum. İnşallah pandemi sürecini atlatırız. Bu inşaatın bitiminde güzel bir açılış yaparız hep beraber. Kazasız, sıkıntısız inşallah inşaat süreci tamamlanır. Ben tekrar tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah pandemiden sonra hep beraber açarız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sağ olun.
Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Ben de Kavaklı'da yaşayan bir mahalleli olarak kendilerine bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Evet değerli konuklar, temel atma törenine geçmeden önce kurbanlarımız kesilecektir. Dua yapmak üzere ilçe müftümüz Sayın İsa Sağlam'ı mikrofona davet ediyorum.
Önce kurbanlarımız kesilecek. Tekbir getirelim. Hazırsa şeylerimiz. Evet. Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Ramazan ayının gölgesi üzerimizde şu anda ilçemiz için, Kavaklı beldemiz için hayırlı olan sağlık tesisinin temelini atmak üzere toplandık. Bu sağlık tesisini hakkımızda hayırlı eyle ya Rabbi. Hayır sahibi olan Nakip ailesinin hayrını kabul eyle ya Rabbi.
Şu anda içerisinde bulunduğumuz bu pandemi salgınından da en kısa zamanda kurtulmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Şu anda temelini atmak üzere toplandığımız gibi tamamlandığı zamanda açılışını yapmak üzere toplanmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kazasız belasız bir şekilde tamamlanmayı nasip eyle ya Rabbi. Buraya bu eserin kazandırılmasında emeği geçen devlet büyüklerimizden razı ol ya Rabbi. İşlerini asan eyle ya Rabbi. Her türlü hizmetlerde hakkın yanında yer almayı onlara nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Şu anda Ramazan-ı Şerif ayında bulunuyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Kadir Gecesi'nde buyurduğu duayı yapmak istiyoruz. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Şu anda burada el açmış olan kullarının hepsinin günahlarını af eyleyiver ya Rabbi. Hayır sahibi kardeşlerimizin geçmişlerine de gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Bizleri iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Bu hayır hasenatları yapan kardeşlerimizin sayılarını artırıver ya Rabbi. Beldemizi daha iyi günlere kavuşturuver ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Müftümüze çok teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli katılımcılar, temel atma töreni için Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız Kenan ve Nüket Nakip'i bir adım öne rica edeyim ve sosyal mesafeye dikkat edersek pandemi şartlarında. Evet, butonumuzu getirelim.
Evet, Kenan abiye ve Nüket Hanım'a uzatalım. Gelin bakalım. Gel abi, biz şöyle oturalım. Şöyle. Göster Kenan abiye nereye basacak. Bas Kenan abi şöyle. Evet. Bas düğmeye. Ya bismillah. Tutması gerekiyor. Yok, tamam. Yeter. Biraz daha modern olsun. Güzel çubuk var değil. Biraz bir fotoğraf alabilir miyim?
SilivriBelediyesi Kavaklı Mahallesi Kenan ve Çelebi Nakip Aile Sağlığı Merkezi ve 112 Servis İstasyonu temel atma töreni burada sona ermiştir. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.